Yargıtay, konut ihtiyacı gerekçesiyle açılan tahliye davalarında önemli bir karara imza attı. İlk derece mahkemeleri kiracıların haklarını korumak adına verdikleri kararları bozdu. Bu durum kiracıları derinden etkileyebilir. Yargıtay'ın bu kararı ev sahiplerinin konut ihtiyacını nasıl tanımladığını sorgulatıyor. Artık ev sahipleri kiracıları tahliye etmek için daha fazla hakka sahip. Bu karar benzer davalarda emsal niteliği taşıyor. Kiracılar için bu belirsizlik ve endişe demek. Yargıtay'ın bu yaklaşımı kiracıların güvenliğini tehdit edebilir. Peki kiracılar bu yeni duruma nasıl tepki verecek? Ev sahipleri kiracıları daha kolay tahliye edebilecek mi? Bu gelişmeler konut piyasasında büyük yankı uyandıracak. Kiracıların hakları yeniden gözden geçirilmeli. Bu karar toplumda adalet arayışını daha da artıracak. Herkesin merak ettiği soru şu: kiracılar bu hukuki savaştan nasıl galip çıkacak? Yargıtay'ın kararı gelecekteki davalar için yeni bir dönemin başlangıcı olabilir.